Gelmeyenlerden sen. Gelmeyenlerden sen geldim ben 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 buradaydım. Olmayanlara geldim. Senle benden ben de ben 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 buralardaydım. Ama gezimin altında geldim ben. He sen ben, benden buraya geldin. Sen burada hacker oldun. Ama ben burada başka şeyle geldim. Doğru mu? Evet evet. Buralara nasıl geldin? Ama evet. Buralara ben geldim. Burası ne ne kardeşimdir. Olana da buraları yenerlerdir. Benim ismim, benim ismim, benim, benim, benim ismim, benim, benim, benim ismim. Burayı ben kazanırım olamaz. Ama oldu. Benim oldu. Benim oldu. Bu benimdir ama senin değil ama benim bu. Bu senin de benim de bu herkesin. Benim de yenenlere sana da enenlere. Ben yendim bu videoları ama kardeştir olana da bam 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 bize gelen bam bam bam. Ben geldim. Olmayanlara geldim. Olmayanlar. Evet kardeşim. Olmayanlar. Bunlar da. Ama bunların ismi kardeşim. Olana da benim ismim. Olana da benim ismim. Ben. Benim ismim benim benim kardeşim. Evet evet onun ismi kardeşim. Ama yenenler biz oluruz. Kral biziz. Allah Allah Allah. Bizim ismimizdir. Bizim ismimizdir. Bizim ismimizdir. Ah. Kardeşimdir olana da bam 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 olana da bam bam bam. Ben istedim. Ben ben. Ben istedim. Ben ben. Olana da kardeşimdir ben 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 ben. Kardeşimdir ben. Evet kardeşimdir ben ben ben. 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 Yoktur ona bizim ismimiz. Ey ey. Benim ismim onun ismi, benim ismim onun ismi. Oraya gideceğim ama onu alacağım, onu gelip de bize geldim. Evet dedim ama hayır. İnanmadın sen de buralardaydın. Çocuk gibi davrandın. Ama çok çocukça anlandın. Ama senin ismin Arda'ydı. Sonradan en sevdiğim şeyler geliyor. Çünkü benim ismim olmaz. Senin ismin hiç olmaz. Benim ismim hiç olmaz. Kralların ismi olur. Kralların ismi olur.